Önemli bir durum olduğunu söylemişsin.
Evet efendim. Gürkan Bey'in suikastıyla alakalı. Aklımıza yatmayan somut bir takım unsurlar var.
Ne gibi?
Suikastçilerin Gürkan Bey'den farklı hedefleri olduğunu düşünüyoruz.
Somut bilgi mi yoksa yorumunuz mu?
Efendim yorum ama somut gerçeklere dayalı. En önemli gerçek Gürkan Bey'in bu saldırıdan yaralı olarak kurtulmuş olması. Biz olay yerini inceledik. Gürkan Bey'in koruma ekibinden sağ kurtulan yok. Teröristler başka ve daha önemli bir hedefe ulaşmasalar Gürkan Bey'i sağ bırakmaları çok akla yatkın değil.
Öldürmek istediklerini nereden biliyorsunuz? Belki öldürmek değil, çizmek istediler. Gürkan ölse yerine gelen intikamını alır. Ama böyle bir olaydan sonra Gürkan o koltukta oturmaya devam ederse bu zaafla hatırlanır.
Efendim Gürkan Bey'in aracı zırhlı. Araca girmek için gaz kullanmışlar. Eğer Gürkan Bey araçta olsaydı araçtan çıkar çıkmaz vurulması gerekiyordu ama vurulduğu yerle olay yeri arasında yirmi metre mesafe var.
Hedef Gürkan değilse ne olabilir?
İşte bu konuda yardımınızı istiyoruz. Gürkan Bey rutin bir toplantıdan dönüyormuş istihbarata. Burada kuşkulu bir durum yok. Kuşkulu olan çıktığı yer. Milli silah projelerimizden birini gerçekleştiren tesislerden birine ziyarette bulunmuş. Oradan dönüyormuş.
Bunun görsel etkisi zayıf. Arttırmak lazım. Biraz efektle falan arttırın etki. Gürkan bile senin için kendini feda etti. Amerikalı desen ne istesen vermek için uğraşıyor. Ne kadar kıymetlisin farkında mısın?
Onlar farkında değil. Ben yalnızca devletim için kıymetliyim. Başkası için de hiçbir şekilde faydam olmaz.
Senin için Allah'ın emri mi önemli, devletin emri mi?
Allah'ın emrini sen bilsen bu kadar masum silahsız insana kıymazdın.
Masum olsalardı bizim safımızda olurlar, bize yardım ederler.
Bizden olmayan kimse masum değil.
O zaman ben de değilim. Sık kafama. Ben de boş yere vakit kaybetme. Sana söyleyecek tek sözüm yok.
Şifreli telefonu da mı yanıt vermiyor? Asistanını sorguya alın.
Hangisi?
Adem Hoca. Efendim, verdiğiniz listedeki bütün isimlere ulaştık. Hepsi güvende. Yalnızca Adem Hoca'ya ulaşamıyoruz.
Başka bir durum mümkün mü?
Başka ihtimali değerlendirmeye gerek yok baba yiğit. Adem Hoca en önemli projelerimizi yöneten yeri doldurulamayacak bir bilim adamı. Hedefin o olması durumuna çok uygun.
Silah projesi mi?
Silah, balistik füze, teknoloji yoğunluklu ne kadar askeri projemiz varsa hepsini.
O zaman vaktimiz var. Konuşturmadan öldürmeyecekleri biri. Öyle değil mi?
Onlar konuşturmadan biz hocayı bulamazsak on beş senede yaptığımız her şey boşa gider. Yazılımlarımız Brad'in eline geçerse silahların hiçbir anlamı kalmaz. Bir otuz yılda Brad'in efendilerine mahkum yaşarız.
O zaman kaybedecek vakit yok.
Abi, Ömer Korkmaz geldi.
Ne istiyormuş?
İskender'e soracak hali yok herhalde.
Benim de onu görecek halim yok.
Alt salonu al.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur.
Fazla vaktimiz yok. O yüzden direkt lafa gireceğim. Devletin yardımımıza ihtiyacı var.
Anlamadım.
Gürkan Bey'e yapılan suikasti duymuşsundur.
Duydum.
Asıl hedef Gürkan Bey değildi. Devlet için önemli, en stratejik bilim adamlarından biri kaçırıldı.
Bak delikanlı. Sen bana dedin ki ben kimsenin adamı değilim. Ama devlet düşmanı da değilim. Eyvallah. Biz de değiliz. Ama bu lakırdılar midemi bulandırıyor, haberin olsun.
Gürkan Bey'in adamları bana geldi. Böyle bir durum olması halinde bizden yardım alabileceklerini söylemiş. Durumu anlattılar. Yardım edip edemeyeceğimizi sordular. Ben de kendi adıma Gürkan Bey'i yalancı çıkarmadım. Ama senin adına konuşamam.
Devletin bilmediğini ben nereden bileceğim? Ne yardım istiyorlar?
Suikasti yapan, bilim adamını kaçıran Halife örgütünün adamları. Gizli projeler için adamı sorgulayacaklar. Ve arayacak vakit yok.
Devlet de sen de biliyorsunuz ki onların namluları bize döndüğünden beri ben ticareti de irtibatı da kestim.
Belki tanıdığım vardır.